Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle yeni bir Metin iki tanıtımının ilk bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle Metin iki tanıtımı yapacağız. İlk önce silahçıyla zırhçıdan başlayacağım. İlk önce zırhçı. Arkadaşlar zırhçımızda bunlar var. Şöyle. Çok pardon, çok biraz hastayım. Şimdi silahçıya geçelim. Silahçıda böyle pek fazla şey yok da. Şuradan ben de saç alayım kendime. Burada da böyle öğretmenler var. Burada dönüşümcü var. Böyle. Artı sıfırdan başlıyor. Dönüşümler kolay mı? Kolay. Kolay. Hemen şimdi satıcıya geçelim. Nesne Market. İki tane Nesne Market var. Nesne Market'te. Arkadaşlar pahalı olabilirler. Eğer gelirseniz ben size belki yardım ederim. Daha S V yeni açılmış, yani çok fazla güçlü yok. Buradan X P alabiliyoruz. Barla alabiliyorsunuz. Parayla böyle. Bakın. Buradan beceri sıfırlayıp dart sandığı alabiliyoruz. Ay ışığı sandığı, X P, nar suyu sandığı, nar suyu sandığı alabiliyoruz. Kasmalık pet alabiliyoruz ve V I P yüzü alabiliyoruz. Görevci de ot görevi, E P görevi, savaşçı, ninja, surat, şaman görevi var. Bunlardan savunma kazanıyorsunuz. Buradakiler boss haritası. Burada enerji kristali sandığı üretiyorsunuz. Başka ne gösterebilirim? Ve ticaretler ee, böyle. Adam ticaret yapıyor. Böyledir ticaretler. Şu adamı açmışken de bir şey gerek yok aslında. Ben mi istemiyorum? İstemiyorum. Allah Allah. Al.
Acıdım abi. Alacağım mı? Almıyorum. Yürü git. Hmm. Sonra burada etkinlik N P C'si var. Onu da göstereyim. Burada bir şey yok. Geç kum kirlenen var. Pet burası var. Savaştan önce peti bakalım. Ha, şey istiyor. Hayır değil. Burada aynı şeyler var. Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye.